Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Bugün size cumartesi sabahından bir video çekiyorum. <laughs> Şimdi burs aldığımız bir vakıfın tanışma kahvaltısı var. Ona gideceğiz. Ablamla gideceğim. <laughs> O vakfın yöneticilerinden bir abla bize çok yakın oturuyor. O yüzden bizi o alacak. Bugün de elhamdülillah otobüse binmedik. <laughs> Sonra da ehliyet kursum var. Ona gideceğim ilk defa. Heyecanlanmak. Ya şimdi kombin yaptım ama siz bu kombini zaten görmüştünüz. Yani influencer olmadığımız için <laughs> her gün farklı kıyafet giyecek değiliz. Ee, sadece şalı değiştirdim ve bir dokunuş daha ekleyeceğim. Şimdi onu size soracağım hangisi olsun diye. Hazır mıyız? <laughs> Blazer'ın üzerine bir kemer taktım, tamam mı? Şöyle yakından göstereyim. Abi annemin dolabında buldum bunu ve çok beğendim. Çok vintage bir parça. <laughs> Blazer'ın üstüne takmak istedim. Şimdi kemer için ikinci seçeneği söylüyorum. Evet, ikincisi de böyle bir kemer. Ya bunun ucu, ucunu bir yere bağlayamıyorum. Bantlamam mı lazım acaba, ne yapacağım? Olmadı, bant, bantlayacağız. Şöyle boydan. Hangisi sizce? Tahmin edin. Ben bir aile efradına sorup geleyim. Ya sonuç videosunu çekecektim fakat aniden benim bakkala gönderdiler. Orta çocuk sorunsalı. Şu kemeri taktım bu arada. Yüzüm birazcık uykulu gözüküyor. <laughs> Neyse, yemek yiyince kendime gelirim inşallah. Kombin check. Ya ben acaba kahvaltı için çok mu fancy oldum diye düşünüyorum da. Yani böyle alışacaksınız. <laughs> Evet. Şimdi ekmek ve süt alacağım. Çünkü anam da evde kahvaltı yapmaları gerekiyor. Onları da besleyelim. Sonrasında eve geri dönüp <laughs> çantamı alıp çıkacağım. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, iki ekmek aldım. Ya geç kaldık yine ya. Nasıl oldu?
Aga biz yirmi dakika önce hazır değil miydik?
Ben bir saat önce hazırlanmaya başlamıştım. Daha fazla koşamayacağım.
Evet,
Ne oldu? Kirli. Evet, çatalını siliyor. Abi git başka masadan al. Kahvaltıyı göstereyim. Bakın bu benim tabağım. Bu Reyyan'ın tabağı. Hangisi daha estetik? <laughs> Benimki. Ben tabii. Hemen bitiriyorum bir dakika. Evet, bekliyoruz. Şimdi konseye geldik.
Şimdi L C Waikiki'ye geldim. Abi boş vaktim olunca ne yapacağımı bilemiyorum. L C Waikiki'ye giriyorum. Bakın çok güzel bir kazak buldum. Çok tatlı rengi. Şu ceketler çok hoşuma gidiyor ya. Bak e, lisedeyken o ceketlerden almak istiyorum, tamam mı? Ama alamadım. O yüzden içimde kaldı. Acaba şimdi mi alsam? Kazağı denedim. Ay ışığım gitti. Işığım. Geri geldi. Şimdi güzel aslında da ben bunu pantolonla giymek istiyorum. Acaba boyu iyi mi bilemedim. Şöyle arkadan ben gösterelim. Işığım, ışığım. Bir tane de gömlek aldım. Bunları da deneyeceğim. Ya of, rengi çok beğendim ya. Renge bayıldım. Ya ikinci gömlek bu. Bir şey diyeceğim, çok beğendim ya. Baba gömleği gibi durmuyor değil mi? Duruyorsa da umurumda değil. <laughs> Beğendim. Üçüncü gömlek de bu. Gel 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 gel. Gel. Tamam. Renkler bayağı güzel. Hmm. Bilemedim ya. Ne yapsak? Neyse şu an zaten param yok. Deniyorum sadece. Paramız olduğunda online'dan alabiliriz. Ya şimdi otobüsten indim. Ee, bizim sürücü hocayı aradım. Durakta bekle seni alacağım dedi. <laughs> Araba sürmeyi öğreneceğim. Ne kadar güzel değil mi? Ay sürekli sürücü kursu arabaları geçiyor. Hangisi acaba? <laughs> Neyse bir kere sürmüştüm köyde. Hiç hatırlamıyorum ama bayağı oldu. Heh, geldi, hadi görüşürüz. Two hours later. Ay. <laughs> Ah, çok streslendim. Arabayı sürdüm. Ee, otobüs bekliyorum. Ay biraz stresli bir şeymiş ya. Hoca güzel sürdüğümü söyledi ama beni motive etmek için mi yoksa öylesine mi söyledi bilmiyorum. Debriyajdan gaza geçerken sıkıntı çekiyorum. <laughs> Evde biraz çalışalım. Bir park etme yapmadık. Onun haricindekileri yaptık. U dönüşü falan. U dönüşü yapamadım. Hoca müdahale etti. <laughs> Abi ya, hocanın müdahale etmesi çok e, gurur kırıcı değil mi? <laughs> Ya hocam ben yapacağım. Çekil ya. Ya ben yapacağım. Çekil. Neyse orada biraz sıra vardı U dönüşü yapılan yerde. O yüzden arkamdaki korna falan çaldı. Ne alaka? Bir beklersen. Bir de korna çalan da şey, sürücü kursu arabası. Sen de bu yollardan geçtin. Neden anlayış göstermiyorsun? O kadar biz trafik adabı öğrendik. <laughs> Bir de şu an mesela hiçbir şey öğrenmiş gibi hissetmiyorum. Normal mi? Hoca şey dedi işte, biri al, iki al. Yani. <laughs> Ne zaman alacağımı bilmiyorum. Onun dediğine göre yaptım. Hocam sınavda da söyleyeceksiniz değil mi?
Evet, saatler beş sularını gösterirken eve varabiliyorum. Evde gün var arkadaşlar. <laughs> Çok mutluyum. Gün menüsünde hatırlamıyorum, sürpriz olacak. Koşa koşa gidesim var. <laughs> Ya araba sürerken de çekmek isterdim ama yani çekemedim, nasıl çekeyim? <laughs> Hocam bir dakika durun, ben telefonu şuraya sabitliyorum diyemedim. Veya hocam beni çeker misiniz <laughs> diyemedim. O yüzden muhteşem araba sürüşümü göremediniz. Neyse, ileriki videolarda birlikte süreriz araba. <laughs> İnşallah. Sağlıkla, kazasız belasız. Sanırım video bu kadar. Haydi görüşürüz.